Münazara konumuz neydi?
Ödev yapılmalı mı yapılmamalı mı?
Nerede?
Evde.
Evde ödev yapılmalı, yapılmalı. Siz ne diyorsunuz?
Yapılmalı.
Yapılmalı.
Ay yapılmalı.
Yapılmalı. Bu taraf ne diyor?
Yapılmamalı.
Yapılmamalı. Neden? Evet, başlayalım.
Bence yapılmamalı çünkü zaten okulda ders yapıyoruz, eve gidince ders yapacağız, tatillerde ders yapacağız. Yani her zaman hayatımız derse geçecek. Furkan?
Bak, evet.
Bazen bazı ödevler etkinlik veya eğlenceli olabilir. İlla ki çok olacak diye bir tane anlamı yok. Az da olabilir veya kolay da olabilir. Sen o ödevi yaparsan yarın öbür gün meslek sahibi olabilirsin bir tane ödev sayesinde. Evet.
Ama ödevi hem okulda ders yapsak sonra ödevlerimizi okulda yapsak ne olur ki? Yani okulda da hem derslerimizi <clears throat> hem derslerimizi hem de hocanın verdiği ödevleri okulda da yapabiliriz.
Ben yaptım.
Yusuf.
Evdeyken kitap da okuyabiliriz.
Ama böyle mesela öğretmen İngilizceden ödev verdi ve öğretmeni ikna edersek böyle başka kurslara gidip orada İngilizceye çalışabiliriz. İyi
Ama mesela ödev yapınca mesela daha çok aklımıza girer anladıklarımız. Okulda yapıyoruz ama anlayamıyoruz. Ödevimizi yapınca işlediğimiz konular aklımıza daha çok girer ve daha çok başarılı oluruz. Mehdi.
Çocuk okuldan geldiğinde diyelim bir yere gidiyor annesiyle. Saat 10 misafirliğe gidiyor. 11-12'de geldiğinde bir ödev yüzünden evde oturabilir.
Ama bence şimdi ödev yaparsak hem eve geldiğimizde mesela o ödev verildi, biz o ödevi yapacaksak konu tekrarı yapmış oluruz ve kafamızda konu tekrarları kalır. Yarına doğru daha çok bilgi alırız.
Ama mesela şimdi eve bir tane yaramaz misafir çocuğu geldi. Biz de ödevimizi odamıza yapmaya gidiyoruz. Çocuk gelip ödevimizi karalayabilir, üstüne su falan dökebilir.
Sonra okula gittiğimizde hocaya söylersek bizi karşılayabilir.
Ama öğretmen ödevimizi karşılarsa ve derse ki bu ödevi burada yap diye, yani yine biz yani çıkamayacağız. Öğretmen burada yap derse. Yani öğretmen ödevi yine burada tekrarlayıp buraya getirirse ve burada yaparsa yani teneffüslere falan çıkamayacağız. İkram.
Ödev hep kağıttan veya kitaptan olmak zorunda değil ki. Mesela bir tane video çekme ödevi de olabilir veya başka bir tane başka elektronik bir ödev de olabilir.
Video çekerken diyelim biz o videoyu unuttuk, sonra hocamız burada bize gene kompozisyon yaptırabilir ve biz teneffüslerde eğlenceli oyunlar oynamayabiliriz.
Ama oyun oynamak bize yani bir şey kazandırmayacak ki. Ödevlerimiz bitince de oyun oynayabiliriz.
Eğer burada biz ödevlerimizi yaptıktan sonra o neydi eğer yaptıktan sonra öğretmenimiz eve de ödev verdiğinde neydi annemiz ne çocuğuyla birlikte kardeşimizle birlikte misafirliğe gittiğinde biz de ödev yapmaktan gidemeyiz. O yüzden de belki gidebiliriz.
Değiştirebilirsin. Evet Nehir.
Eğer böyle bir şey olursa şöyle yapabiliriz. Misafirliğe gitmeden önce ödevlerimizi yaparsak biter ve misafirliğe gidebiliriz.
Belki evimizde vakit kalmazsa illaki kalacak diye bir şey yok. Mesela diyelim ki ödevi yaptık. Mesela liselerde neredeyse çoğu lisede bir tane kitap 100 sayfalık diyelim. 100-200 sayfalık kitabı bir güne yüklediğinden dolayı bence ödev yapılmamalı.
İşlediğimiz konuyu unuttuysak da ödevlerimizi yaptığımızda hatırlayabiliriz.
Mesela diyelim ki sürekli aynı konuyu işlersek bir insan sürekli bıkar. Mesela diyelim ki derste uyarırsa öğretmen konuşmayın diye, dersi çok güzel bir şekilde dinlersen ödev yapmana gerek kalmaz, konuyu da tekrar etmezsin.
Ama diyelim misafirliğe gittik, eğer vakitimiz olursa evde yapabiliriz. Vakitimiz olmazsa misafirlikte de yapabiliriz.
Misafirlikte illa yapmak zorunda değiliz. Misafirlikte mesela diyelim ki misafirlik yerine güne gittik diyelim. Günde de hiç kimsenin çocuğu yok. Bu nedenle ise yardım edecek kimse olmayabilir. Bu yüzden de ödeve vakit kalmaz. Mesela diyelim ki günde hiç masa yok falan, hiç ödev yapacak zaman bulamayız.
Önlem olarak yanımıza sert bir şey getiririz, ödevimizi ona koyarız veya biz internet çok geliştiği için internetten bazı bilemediğimiz şeylere bakabiliriz.
Bilemediğimiz şeylere bakarsak öğrenmiş olmuyoruz ki. Öğretmenler okula geldiğimizde hocaya söyleriz. Hocam biz bunu bilmiyoruz deriz. Hoca da anlatır, öğreniriz.
Hoca anlatırken diğer çocuklar konuşursa duyamayabiliriz.
Bence yapılmamalı çünkü mesela internetten de yapsak o sırada yani annemiz yanımıza böyle meyve falan getirdi. O meyvenin suyu akabilir, içecek getirdi o akabilir. Hem bir ikincisi de böyle sert bir şey getirsek bile o gündeki sesten dolayı herkes ses çıkartacağı için herkes o bizim mesela biz burada ödev çalışıyoruz. Buradan da gün var. Oradan gelip bize biri bir şey sorabilir. Yani bizi dersten saptırabilir.
Bence şimdi mesela bizim odamız var ya, günde de bize bir oda verecekler, sessiz bir oda olacak. Oraya geçeceğiz, orada çalışabiliriz. Mesela masa yoksa da böyle koltukta bir defter alıp defteri böyle o mesela fotokopi ise oraya yaslayıp böyle yapabiliriz.
Mesela eğer ki yani ödev yani artık yapmamalıyız çünkü bizim mesela herkes liseye mecburen okuyacak. Yani 12 yılda liseden liseye kadar hem bunu 8 yılı falan zaten okulda geçecek. Bunun kalan yıllarında da biz ödev yaparsak yani hiçbir şey yapamayız. Hem bir de mesela ödev yapmaktan
Yani üretkenliğini mi engeller, başka şeyler üretmeni mi engeller demek istiyorsun?
evet, hem de ödev yapmazsak meslek sahibi olamayız diye bir şey.
Evet.
Böyle basketbol oynayıp basketbolcu olabiliriz.
Eğer ödev yaparsak hem daha da iyi çalışmış oluruz hem evet dediği gibi hayatımız devamında ödev olmayacağı için şu anda kavrarsak daha iyi sebepler olabilir.
Mesela diyelim bir tane kardeşimiz yok ama yine de şey olabilir. O zaman daha da kötü olabilir ama neden? Çünkü kardeşimiz olduğunda derslerimizi yapamayız ama annemiz yemek bağırdığında birden ödümüz kopabilir ve kağıdı yırtabiliriz ödevimizi kağıtları.
Eğer ödev yaparsak mesela ortaokula gidince daha başarılı olabiliriz.
Ama mesela şey böyle bir yere gittik hemen orada yırtılabilir ödevimiz.
Boş zamanlarımızda hem bize ödev eğlence gelir, hem zihnimizi geliştiririz, hem de bize eğlenceli geldiği için boş zamanlarımızda hep yaparız.